Kia, movement that inspires.
Şehrin Hafızası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Artık en önemli lükslerden biri yavaşlamak. Zaman öylesine hızla akıp gidiyor ki yavaşlamak, anın tadını çıkarmak bizim için bir lüks haline gelmiş durumda. Tevfik Aydın, Sirkeci'de saat ve kalem meraklıların, özellikle de trendlerin peşinde koşanların değil, kalıcılık peşinde olanların sıklıkla ziyaret ettiği bir dükkan. Şehrin hafızasında yer etmiş Tevfik Aydın'ın Trabzon'dan İstanbul Sirkeci'ye uzanan 135 yıllık hikayesini gelin birlikte dinleyelim.
Dedem, tabii babamın anlatımıyla söylüyorum, müstandikmiş. Yani bugünkü tabirle sorgu hakimi. İlk eşi vefat ediyor. İkinci defa evleniyor. Tam 9 çocukları var. Dede bakıyor, yani sadece devlet memuru maaşıyla bunu yürütemeyecek. O zaman da devlet memurlarının ikinci bir iş yapma hakkı varmış. Saat tamirini öğreniyor. Çok müteşebbis bir adammış. Ve Trabzon'da Kunduracılar Caddesi numara 15'te bir mağaza açıyor. Babam da onun yanına gidip gelirken saatçiliği öğreniyor. Saatlerin ithal yeri İstanbul. İstanbul'a da arada bir gelip saat alıyor. Babam bakıyor, imkanlar zor. Arkadan gelenler de var. İstanbul'da bir dükkan bakıyor. Ne şekilde İstanbul'da çalışabilirim, ufkumu daha geliştirebilirim gibi. 1940 yılında Sirkeci Meydanı'nda bir dükkan buluyor ve satın alıyor. Ve İstanbul'a geliş hikayemiz böyle. O dükkanda 1957 yılına kadar devam ediyor ve o zaman istimlak oluyor. Daha sonra bize Yeni Cami Parkı denilen yerde yer gösteriyorlar. 1982 yılına kadar ilk önce geçici girdiğimiz o yerde maalesef kalıyoruz. Daha sonra da Sirkeci'de Mimar Vedat Sokak numara 18'deki binamızı satın alıyoruz ve artık buradayız. Sattığım bir saat var, Meistersinger. Özelliği tek ibreli olması. Bu saatte zaman yavaş akıyor. Çünkü neden? Yelkovan biliyorsunuz bir saatte 360 derece döner. Halbuki akrep çok daha az hareket eder. Bu saatte sadece akrep vazifesini gören fakat aynı zamanda yelkovan gibi beşer dakikalık aralıklarla, taksimatlarla saati gösterebilen bir özellik var. Meistersinger saati. Bu saat bende şu izlenimi uyandırdı. Saniyelerin, dakikaların önemi yok. En büyük lüks yavaşlayabilmektir.
Tevfik Aydın aile içinde kuşaktan kuşağa aktarılan bilgi birikimiyle günümüze kadar ulaşmış. Bugün yönetimde 4. nesil var. Müşteriyi etkilemek, hele ki saat ve kalem gibi ince zevkler söz konusuysa oldukça zor. İşte burada Tevfik Aydın'ın deneyimli personeli devreye giriyor. Hem personeli, hem ekibi, hem de ustaları nazik ve bilgili olmalarıyla tanınıyor. Dijitalleşme çağında mekanik saatler, tuşlara basılarak iletişim kurulan bir çağda dolma kalemler. Tevfik Aydın bu baş döndürücü çağın ortasında bir mola yeri gibi. Dolayısıyla müşterileri de müdavimleri de farklı. Özel ürün kullanmayı önemsiyor, koleksiyoner kimlikleriyle ön plana çıkıyor. Şu an Zeytinburnu semtinde 100 yılı aşkın süredir ayakta olan bir aile işletmesindeyiz. Petek Saraciye, kökleri Üsküp'e dayanan, saraçlık mesleğini aile geleneği haline getirmiş 169 yıllık köklü bir marka. Saraçlık mesleği Osmanlı'da deri işi ile uğraşan zanaatkarlara verilen isimdi. Buradaki hikaye de Saraç İsmail Efendi'nin Vardar Nehri kıyısındaki küçük atölyesinde eyer, kırbaç ve çarık işleri yapmasıyla başladı. Torunları da dedeleri İsmail Efendi'nin izinden giderek petek deriyi Türkiye'ye getirmiş. 1954 yılında zor bir karar vererek Yugoslavya'dan İstanbul'a göç eden aile, varını yoğunu orada bırakarak burada her şeye sıfırdan başladı. Nesiller boyu öğrendikleri dericilik mesleği onlara bu yeni başlangıçta güç veren en değerli mirasları oldu. İstanbul'a geldiklerinde Saraç Kardeşler soyadını alan aile, o dönem Beyazıt'ta tüm dericilerin bir arada olduğu Mercan Pasajı'nda bir dükkan açtı. Petek 1855 adıyla köklü geçmişine vurgu yapan Saraç Kardeşler ailesi bugün 5. kuşağa emanet. Şimdi bu 169 yıllık yolculuğu ailenin 5. kuşak temsilcisi Hamdi Bey'le konuşuyoruz.
Saraçhane'yi İstanbul'da yaşayan herkes Saraçhane'yi bilir. Saraçhane 1400'lü yıllarda Fatih Sultan Mehmet tarafından yanlış hatırlamıyorsam 152 ufak atölyeden oluşan bir alandı. Buradaki saraçlar atların eğerlerini, koşumları, insanlar o zamanlar çarık giyiyorlardı. Bu çarıkları yapan zanaatkarlardı. 1954 yılında o zamanki Yugoslavya'daki politikalardan sıkılıp burası bizim vatanımız değil, bizim vatanımız Türkiye düşüncesiyle ikinci nesil Hüseyin Efendi bir gece aniden bir karar alıp yarın artık biz memleketimize geri dönüyoruz deyip bütün aileyi toplayıp hepsi bir arada 1954 yılında serbest göçmen olarak her şeyi orada bırakarak İstanbul'a göç etmeye karar veriyorlar. Bugünkü Rami bölgesine yerleşiyorlar. Saraçların toplu olarak bulunduğu alan Mercan yokuşu. Bundan sebep de Mercan'a yerleşiyorlar ve orada bir mağaza açıyorlar. Ürettikleri ürünleri bu mağaza aracılığıyla tüm Anadolu'dan gelen tüccarlara satarak burada işletmeyi devam ettiriyorlar. Mercan'da çok amatör bir ruhla çalışan birçok işletme. Tabii ki oranın ruhu, oranın enerjisi bence çok daha yüksekti. Ben de çocukluğumdan hatırlıyorum çünkü o günleri. Ondan sonra öğle yemekleri bir şenlik havasında geçerdi. İnsanlar birbirleriyle işte dükkandan dükkana atışır. Sıcak bir atmosfer ve keyifli bir atmosfer vardı. Göçmen ailelerde benim gördüğüm kaygı düzeyi yüksek insanlar oluyorlar. Çünkü hep bir yaşam mücadelesi, var olabilme mücadelesi oluyor göçmen ailelerde. Bundan sebep de aslında saraçlık bir seçim muhtemelen diye düşünüyorum ailem için. Çünkü zanaatkarlığı her yerde yapabilirsiniz. O el beceriniz ve şeyiniz varsa dünyanın neresine giderseniz gidin. Ortaya bir ürün çıkartıp bunu satıp hayatınızı idame ettirebilirsiniz.
Şehrin hafızasında şimdi kökleri 1919 yılına dek uzanan bir markayı ziyaret ediyoruz. Kifidis tam 105 yaşında. 1919 yılında Tanaş Bey'in Galatasaray yokuşunda kurduğu Ortez Protez Kliniği'nin tarihi de aynı.
Markanın kurucusu Tanaç Bey eğitimini Almanya'da alıp İstanbul'a geri döndü. Şehrin bu konudaki ilk kliniğini kurdu. Hatta ismini de Belkambur'un tıptaki ismi olan Kifosis'ten esinlenerek koydu. Aile Kifidis ismini o kadar benimseyecekti ki ilerleyen yıllarda da soyadı olarak kullanmaya karar verecekti. Kifidis işe takma kol, bacak ve diğer uzuvların üretimiyle başladı. Eminönü'nde ve Beyoğlu'nda atölyeler kurdu. Hatta 1970'lere kadar bu alanda Türkiye'nin en önde gelen markası oldu. İyi ve kötü yanlarıyla Türkiye'nin yolculuğunu birlikte yaşadı. Ekonomik olarak büyümesini de gördü. 6-7 Eylül saldırılarında yağmaya da uğradı. Ama pes etmeyerek, kendini yenileyerek şehrin hafızasına yerleşti. Kifidis'in özellikle ilk adım ayakkabısı şehirde ünlendi. Çocuklar için özel ayakkabı üretimiyle pek çok anne babanın derdine derman oldu. Kifidis'in bugünkü durumunda 3. kuşak yöneticisi Laki Vasiliadis'in payı büyük.
Mesleğimiz icabı ismin de biraz işimize uyuması gerekiyordu. Kifosis bel kamburluğundan gelmektedir. Kifozite hastalığıdır. Bu ismi kullanmaya karar vermiş kurucu Kifidis ve o zamanlar Kifosi Kifidis'e dönüştürerek ilk ismimiz ortaya çıkmış. Ben üçüncü kuşağı temsil ediyorum. Dördüncü kuşak işin başında ve işi yöneten kişi oğlum 32 yaşında, ben 72 yaşındayım. Artık emekliliği seçtim. Yarı emekliyim. Günde artık 12 saat çalışıyorum. Eskiden 18 saat çalışırdım. Şimdi genelde Alman kökenli bir firma zannediyorlar bizi ve kesin mümessillik sizde mi diye bana çoğu zaman sormuşlardır. Evet, kesin mümessillik bende çünkü Kifidis benim diyorum, daha ne yapabilirim? Hatta bir gün başıma Akmerkez mağazamda çok böyle ilgi çekici bir şey geldi. Amerikan Büyükelçisi Akmerkez'deki mağazamızdan alışveriş ediyor, bir dizlik alıyor. Şansı da ben o gün oradayım. Çünkü genelde mağazalarda bulunmam, merkezde bulunur. Ürünü aldı. Oradaki şefim işte Kifidis'in sahibi burada dedi. Çok memnun oldum dedi. Çok teşekkür ederim dedi. Ben sizin ürünleri aslında dedi Amerika'dan alıyorum dedi.
Sizin ürünleri ve çok memnunum markanızdan. Burada da sattığınız için çok sevindim. Çok teşekkür ederim deyince hemen ilk aklıma gelen aile şirketiyiz ya, ablamı aradım. Biz Amerika'da şirket mi kurduk dedim. Yok dedi. Ha, çok enteresan dedim, bir büyükelçinin benim markamı bir Amerikan kökenli marka olarak düşünmesi ve o güvenle bana gelmiş olması benim için çok güzel bir hatıra. Kifidis biliyorsunuz 1919 yılında kesin kuruluşunu gerçekleştirdi. Aslında biraz bundan önceye dayanır. Büyük dede tren işletmesinde baş teknisyenken tren işletmesinin Fransa'ya geri dönmesinden sonra Fransız şirketiydi. İşsiz kalınca cerrah bir arkadaşının teklifiyle halen onlar işin başını çekiyorlar. Bu işi Almanya'da öğrendi, Türkiye'ye geldi ve resmen 1919'da ilk ortez protez firmasını kurdu. Takma uzuv yapmaya başladı. Zor bir işti tabii. O yıllarda çocuk felcine çok rastlanıyordu. Şu anda artık bitti. Ve çocuk felci cihazları başlı başına ayrı bir işti. Bunlarla uğraşıyordu. Gazeteci olmak hayaliyle Fransa'ya gidiyorum. Okulu bitiriyorum. Gazeteci olacağım. Bir sürede bir gazetede bir 6 ay kadar çalışıyorum. Sonra ailenin baskısıyla aile diyor ki işin başına geçeceksin. Ve ben işin başına geçiyorum ama hiçbir aile bilgisi dışında teknik bilgim yok. Fransa'ya gidiyorum. Bununla ilgili kısa bir eğitim yapıyorum. Nasıl kısa bir eğitim yaptığımı da söyleyeyim. Fransa'da 1955 yılında amca Kifidis Paris'e göç ediyor. 55 olaylarında. Ve orada bu işe devam ediyor. Aynı zamanda Fransız Ortez Protez Birliği'nin de başkanlığını yapıyordu. Onun yardımıyla daha kolay bir zamanda işi öğrendim. Parası olmayan insandan bu parayı almak çok zor geliyordu bana. Ve ben işin biraz ritmini değiştirmeye karar verdim. Niye eczanelere mal satmayayım dedim. Ve ilk eczanelere Türkiye'de medikal malzeme satan firmayım. Medikalci arkadaşlar bana kızmasınlar. Eczaneler bazı medikal satıyorlar diye kızıyorlar. İlk ben başlattım. Benim amacım tek kişiye hitap etmek değil, toplu mal satmaktı ve bunu başardım.
Kia, movement that inspires.